Değerli misafirlerimiz, bu sene festivalimiz kapsamında ilk defa başlattığımız bir muz ağalığı uygulaması var. Bu yıl festivalimize katkılarından dolayı muz ağası seçilen değerli abimizi takdim etmek istiyorum. Yılın muz ağası Çatkaya Gayrimenkul Yönetim Kurulu Başkanı, muz üreticisi Hasan Çatkaya olmuştur. Kuvvetli alkışlarınızla sahneye davet ederken festivalimize yapmış oldukları katkılardan dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Ağalık nişanesi olarak kendilerine altın sarısı muz heykeli takdim edilecektir. Ve Anamur Kaymakamımız Sayın Kemal Duru Beyefendi'den bunu rica ediyoruz efendim. Muz ağamız Hasan Çatkaya'yı alkışlıyoruz efendim. Evet, kıymetli muz ağamıza takdim edilmek üzere altın sarısı muz heykelimiz. Geldi mi efendim? Buyurun. Efendim alkışlıyoruz. Sayın Sayın ağamızı bırakmıyoruz, Sayın Kaymakamımızı da bırakmıyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, bu güzel anı sahnede beraber yaşamak üzere müsaadelerinizle eğer izinleri olursa Anamur Belediye Başkanımız Sayın Durmuş Deniz Beyefendi'yi bir kere daha rica ediyorum efendim alkışlarınızla. Ve sizlere duygularını aktarmak üzere Sayın Muzağımız Hasan Ağa'yı alkışlarınızla ona mikrofonu veriyorum efendim.
Hayırlı akşamlar Anamur'un üretici çiftçileri ve devlet büyüklerimiz, hepinize teşekkür ediyoruz. Üretici gerçek anlamda Türkiye'de yüz elli bin tondan bir milyon tona çıkan muz üretiminde Anamur'un öncülüğü aşikar.
Biz hem çiftçimiz kazansın hem de tüketicimiz uygun fiyata muz yesin, uygun, uygun fiyata zepsesini, tarım ürünlerini yesin. Ülkemizde enflasyonu bir nebze de olsa aşağı çekmek için gayret ediyoruz. Ve hayırlı akşamlar Anamur halkı. Hepinize nice sağlıklı, huzurlu, kaliteli, bereketli üretimler nasip etsin. Rabbim hepimizin sonunda hayretsin.